Ümmetin kurban edildiği bir zamanda kurban ibadetini anlatmaya çalışacağız. Ne kadar anlatabilirsek aslında bildiğiniz mevzuları biraz da güncelleyerek, dikkatinizi çekerek, şuurunuzu açarak, açmaya çalışarak bilgilerimizi tazelemeye çalışacağız Allah'ın izniyle. Kurban malumunuz üzere mali bir ibadettir. İmkanı olan insanların yapması gereken bir ibadettir. Temeli, kökeni, tarihi insanlıkla aynıdır. Hz. Adem'e ilk insana kadar dayanan bir ibadettir. Ve Rabbimizin izniyle, emriyle yerine getirilen bir ibadettir. Bir lütuftur, bir merhamettir, bir teslimiyettir. Sevdiklerimizden, canımızdan, malımızdan Allah için yeri geldiği zaman vazgeçebiliyoruz deme mesajıdır kurban. Allah'a karşı vazifemiz, sorumluluğumuz, ubudiyetimizin yerine getirilmesinin yanında dünyaya verdiği bir mesaj vardır. İnsanlığa verdiği bir mesaj vardır. Müslümanlar Rabbi istediği zaman, Rabbinin emri olduğu zaman gerekirse en sevdiği, eliyle beslediği, baktığı canını bile Allah için feda edebilecek teslimiyete sahiptirler Allah'a karşı. Allah'a karşı bu ubudiyete sahiptirler mesajı vermektir. Şimdi bunları teferruatlı ve tafsilatlı anlatmaya kalkarsak uzun gider ama biz can alıcı noktalara gireceğiz. İslam'da ibadetler üç çeşittir. Bize anlatılan iki çeşittir. Normalde üç çeşittir. Bedenen yapılan ibadetler ve mal ile yapılan ibadetler. İşte bedenen yapılan ibadet namaz, oruç gibi insanın bedenini etkileyen bireysel, nefsi yapmış olduğu ibadetler. Malla olan ibadetler, zekat, işte hac, evet. Bunlar da mal ile yapılan ibadetlerden iki örnek. Kurban da bunlardan bir tanesi. Kurbanın sadece şartları biraz farklı. Yani kurban anlık zenginliğe bakar. Üzerinden yıl geçmesi şuna buna bakmaz. İmkana bakar. Kurban günlerinde imkanın varsa kurban kesmekle mükellef olursun. Adamın imkanı yoktur. Fakat kurbanın üçüncü günü bir yerden parası geldi. İyi de parası geldi. O anda imkanı oldu. Tüh bir gün sonra geleyip de kurban kesmeseydim demez de o gün hemen kurbanı kavuşturur keser. Allah vermiş, imkan yerine gelmiş. Kurban bir imkan meselesidir. Bu aklımızda kalsın. İmkan varsa kurban kesilir. İmkan yoksa kesilmez, zorlama şartları ya. Senden Allah böyle bir zorunluluk istemiyor. İmkan yok ama ben zorlayacağım şartlarımı hocam, ben keseceğim. Tavsiye, kesme. Tavsiyem bu acizane. Yapma. Girme bu yollara. Niye? Tecrübeyle söylüyorum. Bugüne kadar gördüğüm sorular, gözlemlediklerim, şartları zorlayarak kesilen kurban sıhhati şartları uygun olmuyor. %99. Hadi %1'i dışarıda bırakalım. Mesuliyet altına girmeyelim. O %1'e de size denk gelmez yani, merak etmeyin. Şartlar tutmuyorsa kesme kardeşim. Mecbur değilsin. Allah-u Teala emretti, imkanın varsa kes demiş. İmkanın yoksa kesme. Mesul değilsin. Ama ben kesmek istiyorum. Niye zorluyorsun amca? Zorun ne? Şimdi ben her sene kestim, bu sene kesmesem ne derler? O bir dakika, kafadan kaybettim. Kafadan kaybettim. Bu lafı söylemekle o kurban hiç kesme. Mundar olmaz, yenir ama mangal keyfi olur yani. Kurban olmaz, maksadına ulaşamaz. Niye? Bu seneye kadar her sene kesiyordum, bu sene kesmesem ne derler? Aha desinler için işte.
Yok hocam öyle değil ya işte ne dersen de artık. Kalben düşüncem bu. Sorudan adamın niyetini anlayabiliyoruz. Hocam kredi kartıyla kurban kesilir mi? Kredi kartını iyice bileylemen lazım. Anca öyle kesilir. Kredi kartıyla niye kurban keseceksin? Zorun ne? Param yok. Bir de adamın parası var. Kredi kartıyla alıyor ki puan veriyor diye. Hocam taksit yapıyor. Gerek yok. Zengin ibadeti. Tamam, kurban mesulsen, paran varsa, imkanın varsa kes diyor. Şartlarını zorlama. Hocam çekle senetle kurban kesilir mi? Yani vadeli satış akdi İslam'da var. Bunlar kurban için özel mütehassıs konular değil. Bunlar genel İslam için olan konular. Bir Müslüman çekini senetini yazdırmaz, zamanında öder. Nokta. Hüküm bu. Bunu getir kurbana koy, arabaya koy, eve koy, arsaya koy. Ne için kullanacaksan oralara getir bu şablonu koy. Müslüman olması gereken Müslümanın özelliği bu. Böyle Müslüman bulursanız getirin bana, ben evleneceğim. Kalmadı çünkü nesli tükendi. Böyle Müslüman bulursanız, böyle çekini günü gününe zamanında ödeyen, senetini ödeyen, söz verdiğim sözünde duran, alıp müzeye koyacağım. Evlenemezsem müzeye koyarım ya. Saklayacağım bunu. Muhafaza edeceğim bozulmasın diye. O denli maalesef ama maalesef tek ayak üzerinde 40 tane alavere dalavere toplumu olduk. Toplum olarak böyle olduk. Müslümanın özelliği değil bu. Ahlaken bizim özelliğimiz oldu bu. Niye oldu bilmiyorum. Biliyorum da bilmiyorum. Bir üçüncü ibadet şekli. Aslında bunların hepsini kapsayan ve daha önemli olan bir ibadet şekli. Belki bunun eksikliğinden dolayı bu hale geldiğimiz bir üçüncü ibadet şekli var. Hem mali hem de bedeni yapılan bir ibadet vardır ki o da nedir? Cihad. Allah için hem malını hem de canını, yani nefsini ve bedenini ortaya koymak. Hem malı hem de bedeni. Cihat bedenli olabilir. Yani fakir fukara cihad edebilir. Malı yok ama bedeniyle mücadele eder. Kalemiyle mücadele eder. Fikriyle mücadele eder. Gücüyle mücadele eder. Buna bedeni denir. Gücü yok, imkanı yok, yaşlanmış, ihtiyarlamış ama zamanında iyi çalışmış, para koymuş, istiflemiş bir kenara var, zenginliği, mali varlığı var ama gidip de mücadele etme şansı yok, kalemle yazma şansı yok, birilerinin etrafına toplayıp da bir şeyler anlatma şansı yok, nüfuz etme şansı yok, evde oturuyor. Velev ki de olsa Allah göstermesin, kötürüm, sandalyeye mahkum, yatağa mahkum ama şuur yerinde, bilinci yerinde bu adam. Mal varlığı da var, ne yapacak bu adam? O da malıyla cihad edebilir. Nasıl? Cihad edenleri desteklemek, imkan vermek, yol vermek, değil mi? Lojistik destek sağlamak günün tabiriyle. Bu ne oluyor? Mal ile cihad etmek oluyor. Ne için? Allah yolunda ama. Ahmet'in Mehmet'in yolunda değil. Siyasi bir takım mülahazalar peşinde değil. Filanca adamı iktidara getirmek için değil. Allah rızası için mücadele yapacak. Ümmetin derdi için mücadele edecek. Ortak paydası ümmet olacak. Derdi ümmet olacak. Derdi ümmet olmayanlardan çok çektik biz. Çok sıkıntı yaşadık. Hakiki manada Allah'ın rızasını gözetmek isteyen insanlar ümmeti kapsamak, kuşatmak zorundalar. Merkeze almak zorundalar. Milliyet değil, ümmet. Cibilliyet değil, ümmet. Kavmiyet değil, ümmet.
Yani Allah'a iman eden, hangi milletten olursa olsun, hangi soydan olursa olsun, hangi cibilliyetten olursa olsun, hangi meşrepten olursa olsun, merkezine Allah'ı almışsa, iman ortak paydamızsa biz kardeşiz. İnnemel mu'minune ihve ayeti bunu anlatır. Kitapta dekor olsun diye Allahu Teala onu koymadı. Sahaya sürülmesi gerekiyorsa bunu yaşatmak lazım. Bu ayeti bir bardağa koyup suyunu içmek değil, hayata uygulamak lazım. Ayetler böyle hayata uygulanır. Hızlı hızlı geçiyorum. Beşeri kanunlarda mal ortaktır. Hani geçen dersimizde ne anlattık? Kadın erkek eşitliğini falan anlattık ya. İnce detaylara girdiğimiz zaman mesela mal konusunda beşeri kanunlarda mal ortaktır. Yani evleneceğim. Gittim zengin bir bayanla evlendim. Ertesi gün o zengin bayanın malının yarısı benimdir resmen. Öyle mi? Ters bir örnek verdim biraz. Kadınların daha çok erkekleri soyup soğana çevirdiği bir ortamda ters bir örnek verdim ama tersi de mümkündür. Ben çarpıcı olsun diye böylesini verdim. Veya kadının mal varlığı yok, zengin birisiyle evlendi. Ertesi gün sabah uyandığında erkeğin malının yarısı kimindir? Kadınındır. Hiçbir emeği yok, bir şey yapmamış, gayret sarf etmemiş, çalışmamış, çırpınmamış, etmemiş. Sabah bir uyanıyor, zengin olmuş. Buna beşeri sistem kanunla müsaade ediyor. Diyor ki mal ortaktır evlendiğiniz andan itibaren. Hüküm bu. Beşeri sistem, kanunlar, insanların yaptığı sistemde bakış açısıyla bu. Daha ötesi var da zulüm boyutuna giren konumuz değil. Ayrıldıktan sonraki sürüncemeler, dertler, tasalar, adamın donuna kadar almaklar, ondan sonra şişlemekler, bıçaklamaklar, kılıç kalkan oyunları sokaklarda, kinler, nefretler, kan davalarına dökülmesi, biri hapise biri mezara ile biten hikayeler vesaire vesaire uzun uzun gider. İslam'da ise durum böyle değil. İslam'da mal kiminse onundur. Evlense de sorumluluk ona aittir. Kadın zengindir, evlendi. Kocası malını alamaz, kadınındır. Kurbanı kim kesecek? Kadın kesecek, mesul odur. Benim yok abi, ne yapayım, hanım zengindi, evlendik, mal onun. Kurban mükellefiyetiyle hanım mesuldür. Erkek değil, erkeğin yoksa imkanı. Ama erkek zengin, kadının yok. Ne yapacak? O zaman erkek kesecek. Erkek çok zengin ve lütufkar da bir erkek. Bu benim eşim. Onu da kurban ibadetinden nasipkar edelim deyip iki tane kesiyor. Olabilir. İki tane kesmek ne demektir? Bağış demektir. Yani hanımına veriyor bunun parasını. Ben veriyorum diyor. Lütfediyorum diyor. Aldı. Şimdi siz içinizden biriniz bana kalkıp 50 bin lira para verse. Hocam benim içimden geçti. Ah nerede o günler? Hocam al sana 50 bin lira. Gönlümden koptu ya. Buyur. Benim imkanım yoksa bile o kurbanı kesebilirim artık. O para benim zilliyetime geçmiş. Sen bana lütfetmişsin, bağışetmişsin, hediye etmişsin. Ben artık o parayla kurban kesebilirim. Aynen bunun gibi. Koca karısının yerine kurban kesebilir mi? Keser. Ama karısı kesmekle mükellef değildir. Malı yoksa. Şimdi gelelim realiteye, gerçeğe. Bugün hanımlarımızın kolunda bilezik var. Allah daha çok versin. Kolları uzun hanımlar nasip eylesin, daha çok bilezik alsın. Bilezikler kimin? Kimin bilezikler? Hanımın kolunda ama kimin? Benim bildiğim, yanılıyorsam düzeltin, sorumluluk erkeğe ait. Kadın bir tanesini kocasından habersiz bozabilir mi?
Yetki, selahiyet kimin? Sözde kadının ama malik olan koca. Bu İslam'a göre değil ha. Toplumdaki olayı anlatıyorum. Bizim anlayışımızı anlatıyorum. Selahiyet erkeğe ait. Kadın kocasından izinsiz bir tane bileziğini bozamazsa, kardeşine veremiyorsa, babasına veremiyorsa, kendi ihtiyacı için özel olarak gidip habersiz harcayamıyorsa, o zaman laf da kadının. Gerçekte kimin bu? Ortak veya adamın demektir bu. O zaman kurbanı kim kesecek? Mal kiminse, selahiyet kiminse, söz hakkı kiminse, yarın adam kalkıp da ben aldım sana o altınları diyecekse kurbanlardan mükellef adamdır. Bu mükellefiyet, yani sorumluluk anlamında mükellefiyet bu. Uzun gidecek. Günümüz meselelerine girince nedense hep uzun gidiyor. Farkında mısınız? Çünkü hatamız çok, yanlışımız çok. Bizim yaşadığımız bir İslam var ama biz ürettik. Bizim eserimiz. Bir İslam ürettik, onu yaşıyoruz biz. Madeyin biz, madeyin bu çağ ürettik. Bir İslam öyle yaşıyoruz. Ama gerçek İslam'a uyan tarafları inanın %10 bile değil. Değil, gerçekten değil. Böyle kendi kafamıza göre bir İslam yaşıyoruz. Allah akıbetimizi hayır eylesin. İslam'da bireysellik önemlidir. Dolayısıyla mal varlığı olan kişi mesuldür. Mal varlığı olanlar kurban kesmekle mükelleftir. Diğerleri kesmeyebilir. Bir konu daha var, uzun gider. Hocayı tutarsanız ezan okumasa girerim o konuya. Hocam ben Samsun'a gideceğim, Samsun'da kurban kesebilir miyim? Kesersin, niye kesmeyeceksin? Ama efendim hoca dedi bana göre gidince seferi oluyorsun da oradan geldiğin zaman burada bir de eğer bayram gününde dönersen burada tekrar mukim olduğu için burada bir daha kesmen lazım. Yahu arkadaş, biz şu Allah'ın zati ve subuti sıfatlarını daha anlayamamışız. Yani biz daha Allah'ı tanıyamamışız. Allah'ı Allah olarak bilememişiz. Allah'a dinini öğretmeye kalkıyoruz. Yani fıkhi meselelerle Allah'ı acayip bir o anlattığım sıkıntı gene bizim yaşadığımız İslam'a göre olan sıkıntılardan bir tanesi. Yahu kardeşim, Cenab-ı Hak senin niyetini bilmiyor mu? Sana şah damarından yakın değil mi? Senin daha yoğurmaya başladığın fikir, daha fikir olarak beyinde daha şekillenmeden yoğurmaya başladığın andan itibaren buna hakim değil mi Allah? Evet. Niye gittiğini bilmiyor mu Allah? Biliyor. Ne için gidiyorsun? Kurbanımı gideyim de ben memlekette keseyim diye gidiyorsun. Bunun ne tür bir... Efendim seferilik şu bu. At seferiliği önce oku. Önce seferiliği öğren. Kur'an-ı Kerim'de seferiliğin hangi ayette, kaç yerde geçtiğini biliyor musun? Namazda seferilik hükümlerini biliyor musun? Biliyorum hocam. Nereden biliyorsun? Hocalar söyledi. Tabii. Hocalar söylediyse o zaman Samsun'da kurban kesemezsin. Hocalar size Samsun'da kurban kestirmiyor. Allah değil. Tamam. Hocalar size Diyarbakır'da kurban kestirmiyor. Allah değil. İmkan meselesidir. Neredeyse kurbanını kesebilirsin. Savaştayken namazı terk ettirmeyen bir din sana Samsun'da kurban kestirmeyecek. Aklına yatıyor mu? Bir düşün ya. Bir düşün. Savaştasın. Savaşta ya. Savaştasın. Allah diyor ki Nisa suresi 100. Savaştayken diyor bir kısmınız mevziyi, cepheyi kollasın. Diğer kısmı gelsin peygamberle beraber namaza dursun. Bak bak. Mevziyi bırakma diyor. Tedbir elden bırakma. Bir. Ama namazı da bırakma diyor. Gel gel diyor. Yani cemaatle ha, tek tek de değil. Peygamberin arkasında namaza dursun. Cemaatin de önemini anlıyor musunuz bu ayetten?
Savaşta bile cemaat yapabilen bir ümmet düşünebiliyor musunuz? Hayal değil mi? Masal gibi. Ondan sonra onlar kılınca cepheye gitsin, diğerleri dönsün, kılmamış olanlar gelsin kılsın. Silah bırakma, cepheyi boş bırakma, tedbiri elden bırakma, yatma, uyuma, dikkat et. Ama namazında savaştayken bile aksatma. Bir sonraki ayette ne diyor Allahu Teala? Mesaiye kalırsan tekstil fabrikasında, ha o zaman kılmayabilirsin diyor. Oldu mu şimdi? Bak bu da bizim İslam'ımız. Bu da bizim İslam. Bir sonraki ayet. Biz uydurduk. Hocam işte mesai vardı, daha işim vardı. Acildi hocam, fabrikayı istop edemezdim. Makinenin yağı soğurdu. Patron atardı beni işten. Şöyle olurdu böyle. Savaş mı önemli, fabrika mı önemli? Gel de bunu Müslümanlara anlat. Mazeretin bini bin parça bizde. İstemediğin kadar ürettiğimiz mazeretler. Ve bu mazeretlere de kılıf bulduk biz. Ne dedik? Zaruret diye bir ayet var Kur'an'da. Zorda kalınca domuzdan yiyorduk ya hocam. Yemiş daha önce, tad damağında kalmış. Onu ona getirmiş, yapıştırmış. Ahlaksız herif. Ne alakası var ondan onun? Kurban teslimiyettir dedik. Konuya sadık kalmaya çalışalım. Estağfirullah. Len yenalallaha luhumuha ve la dimauha velakin yenaluhu tekva minkum. Allahu Teala diyor ki kurbanlarınızın ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşacak değildir. Yani mevzu burada hayvanın eti veya kanı değil. Mevzu ne burada? Samimiyet, takva. Bak az önce anlattığımız mevzular. Ciddiyet, bu işe vakıf olmak, ne için yaptığını bilmek, şuurlu olmak, bilinçli olmak. Müslüman adam olacak, uyanık olacak ya. Müslüman birinin öbürünün boynuna kement atıp da peşinden sürüklediği, çektiği adam olmayacak. Olmayacak. Müslümanın boğazında bir tane kement var, Allah'ın kementi. Bunu bilecek. Allah beni ne tarafa çekerse oraya gideceğim ben. Nokta. Senin attığın kementler hikaye, gelmem o tarafa, kusura bakma diyebilecek. Birinin öbürünün akarına, suyuna, ama menfi, ama makam, ama şunun için, ama bunun için, ama para için gitmeyecek. Gitmezsen Allah o parayı ayağına getirir. Getirir. O bazı hocaların anlattığı gibi şu sureyi 5 defa oku zengin olursun, o türden değil. Öyle safsata ve saçmalıklar değil. Sen Allah'a teslim olursan Allah sana imkan sunar, imkan. Allah'a dayanır ve güvenirsen, Allah'a dayanıp güvenip de mücadeleni yaparsan, çalışmanı yaparsan, kendine güvenip elime, pazuma, işime, maaşıma, şuna buna güveniyorum, adamıma, arkama, dayıma güveniyorum. Aa bak benim sırtım yere gelmez dersen, sırtın öyle bir yere gelir ki yerin altına bile girer. İbret-i alem Allahu Teala o sırtı yere getirir. Nice örnekleri var böyle. Ben biliyorum, şahit oldum bir sürü. Sizin de vardır çevrenizde, illaki bilirsiniz. Kurban seçimi. Kurban seçimi, hocayı sıkı tutun. Kuyruğu, kulağı, bilmem nesi. Abi bu zamanda konuşulacak mevzu değil ya. Girmeyin bunlara.
Ümmetin kulağı kopmuş, ümmetin burnu kopmuş. Ümmet perperişan. Biz gideceğiz hocam. Kuyruğu şöyle olsa olur mu, böyle olur mu? Bunlar artık abes geliyor bana bu konular ya. Hocam şimdi zaten bunlar kalmamış da. Hakikaten sorulan sorularda bunlar o kadar gelmiyor da. Niye? Çünkü online kurban var. Online. Hayatımız online olmuş. Oturduğun yerden tık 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 bir tuşa basıyor. Hop tık. Allah kabul etsin. Kurban oldu. Hem de yazıyor da kurbanın kabul oldu. Kabul olduğun garantisini de veriyorsun. Ha, Allah'la da yazışmış, görüşmüş, oradan almış belgeyi. Oldu kurbanın, bitti. Online bir din. Böyle olmaz bu iş. Kurbanın atmosferini yaşayacaksın. Temasını yaşayacaksın. Dersin başında ne anlattım? Kurban bir mesajdı. Sen daha bu mesajı çocuğuna veremedin. 4 senedir, 5 senedir kurban kesiyorsun, çocuğun haberi yok. Eve gelen et kasaptan mı geldi? Nereden geldi? Farkında değil. Poşette gelen bir et. Hiç umurunda değil. Yani kurbanın havasını yaşamamış daha çocuk. Kurbanlığı görmemiş, sevmemiş, okşamamış. Nasıl kesilir, ne olur, ne gider? O havayı, temayı teneffüs etmiyor. Sen etmemişsin ki. Niye? Gitmiyorsun ki. Bir telefon. Alo, Mehmet abi. Bu sene kurban nerede kesiyorsun? Hadi şurada bir hayvan. Tamam tamam. Kimler var? Tamam işte ayarla sen. Hadi eyvallah. Bitti. Tamam kurban oldu, Allah kabul et. Olmaz. Olmaz. Kimlerle kestiğine dikkat edeceksin. Örnek. Benimle beraber ortak ev alır mısınız? Kim cesaret eder? Ofluyum ben. Hadi alın da göreyim. 3 sene sonra o evi alırım sizden. Güvenir misiniz bana ortak ev alırken? Güvenmezsiniz değil mi? Niye? O kadar para yatıracağım. Niye ortak olsun ki? Atalarımız mı diyor bilmiyorum da eskiden beri geliyor o söz. Kardeşinle bile ortaklığa girme. Niye acaba? Niye? Çünkü biri birini ekarte edecek. Niyet, niyet. İçini bilmiyorsun şurayı. Kavgalar, kardeş kavgaları, mal mülk kavgaları yok mu? Duymuyor musunuz? İzliyorsunuz da yaşıyorsunuz. Peki kurbanına kimle ortak oldun? Ya o önemli değil ya, o Allah için. Ya abi önemli olan o. Oydu önemli olan. Asıl ev değil. Önemli olan kurbandı. Onu anlatıyorum. Allah için yaptığındır önemli olan. Takva dediğimiz bu. Ortak oldun. Kimden ortak oldun? Bilmiyorum ki, kasap ayarladı. Kasap kimi ayarladı abi? Ne olacak hocam? Kurbanı mı alıp götürecek? Kiloyla tartacağız. Gramı geçmeyecek hocam. Şimdi teraziler hassas. Bir gram başkasının hakkı kimseye geçmiyor. Hak hukuk meselesi değil kurban. Kurban niyet meselesi. Kurban niyet meselesi. Hak hukuk değil. Fakir niye kurbanla mükellef değil? Çünkü niyetini bilmiyorsun. Derdi biraz daha fazla. O ciğer bana düşseydi ya ne kadar iyi olurdu dediği anda bitti o kurban. Bitti. Çünkü et, kaygı et. Allah rızası değil. İnce nokta bu. Anladınız? Onun için ortaklara dikkat. Migros'tan kurban kesiyorsun. Olmadı kardeşim. Olmaz. Ben filan vakfa gönderdim, oradan kurban kestik. Hangi vakıf olursa olsun kimle ortaktın? Şimdi vakıflar da acayip olmuş ha yani. Benim kurbanımı o kadar düşünüyorlar ki Allah'ım öyle bir dert etmiş ki mübarek insanlar kapıdan gelip kurban parasını tahsil ediyor. Mesaj atıyor ikide bir. Kesmedin mi hala? Ya almadın mı hala kurban? Bak vakit geçiyor ha. Bak kurban günleri geçiyor. Ben kapına kadar gelip alıyorum parayı. Lütfen kurbanını bana ver ha. Yap bu ibadeti. Çok faziletli ha. Ha aman ha göreyim seni. Kurbanı kaçırma. Derdi ben oldum. O atıyor mesaj, bu at. Ne kadar düşünüyorlarmış benim kurbanımı ya. Hiçbir çıkarları yok Allah için.
Ya azıcık azıcık şurayı azıcık çalıştırmak lazım. Allah bunu boşuna vermedi yani. Kafamızın üstüne koydu bunu. Başımızın üstüne koydu bunu. Dedi ki bunu bir çalıştır. Başının üstüne koymuş en değerlin, en kıymetlin. O varsa varsın, o yoksa yoksun diyor. İşte online. Cumaları online kılacağız, sizi bu zahmetten kurtaracağız. Gel buraya araba, parket, sıkıntı, içeri gir, ter kokusu, ayak kokusu, saf düzeni bilmem ne. Hoca uzun okuyor bazen, online seçeriz oradan. Birinci de rekatta hangi sureyi okuyacak, en kısa seçtik, tamam. İki de bu tık, hocam oku. Play, tamam, Allahu Ekber. Olduğun yerden uyarsın. Yakındır. Bizi izlemeye devam edin. Soru. Dükkanın önünde kaldırıma kocaman algida dolabını koyup dondurma satan adamla kurban kesilir mi? Mevzuyu anladınız mı? Derdi ümmet olmayanın kurbanda derdi ettir. Derdi ümmet olmayanın, yani ümmet şuurunu ve bilincini yakalamamış adamın ne kadar kurban keserse kessin. Derdi ettir. Adam bu zulme duyarsız ama kurban kesiyor. Hocam yani 3 8 büyük bir dana aldık hocam. Çok büyüktü böyle. Bir görsen var ya, kamyon gibiydi. Pazarın en büyüğünü aldık hocam. Ne alırsan al. Ne kesersen kes. Hava atmaktan öteye geçmez seninki. Mangaldan öteye geçmez. Çağır beni, etini yerim. Ette bir sıkıntı yok. Mangal yaparız. Izgara cız bız bız. Biber de koyarız. Yaparız yeriz. Sıkıntı yok. Ama kurban yok. Onu geçsin abi. Vekaletle kurban vakıflar, buna değindik. Niye böyle her şey hızlı hızlı oluyor? Bu kürsüye çıkınca vakit çok hızlı geçiyor. Ya da siz geç geliyorsunuz. İkisinden biri. Bunu bir oturtturalım bir sisteme. Ya da oturtmayalım, boş ver. Bir hafta daha, iki hafta daha sizle beraberim. Ondan sonra siz sağ, ben selamet kurtuluyorsunuz. Cumalarımız ümmet olmamıza vesile olsun. Cumalarımız şuurlanmamıza vesile olsun. Cumalarımız bilinçlenmemize vesile olsun. Cumalarımız ümmetin birbirinin elinden tutmasına, bunun bilincine sahip olmaya bizleri bu idraka, bu bilince götürsün. Götürmeyen cumalar cuma değil, gerçekten değil. Cumalarımız deklarasyon olsun. Cumalarımız mesaj olsun. Cumalarımız dünyaya, işte bugün hac mevsimindeyiz biliyorsunuz. Hacda o kadar insan var. Arafat'ta bir deklarasyon, büyük deklarasyon. Cuma'nın babası yapılacak mesela, değil mi? İnşallah sonuç versin. O şuurla, o bilinçle dünyaya mesaj olsun. Olması gereken bu da biz ne yapacağız bilmiyorum. 3 Subhanallah fazla çekip sevaba girdiğimizi zannedeceğiz. O da bizim az önce bahsettiğim dinin bir şubesi. Allah gerçek dinini, hakiki Kur'an'da anlattığı İslam'ı kavrayabilmeyi, anlayabilmeyi ve bize hakim kılmayı nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.